Sizlerle birlikte Hardcore ikinci bölüm çekiyorum. Video dışında hiçbir şey yapmadım. Gramın bir şey yapmadım. Hiçbir şey dokunmadım bile oyuna. Şimdi yeniden giriyoruz. Şeyden beri, öncekinden beri. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben Netherite set yapmaya kadar öleceğim. Evet, en son. He. Evet, ben video dışı oynadım. Dışı oynadım biraz. Köy falan buldum. Neyse, bilmiyorum. Tabi sandıkları falan açtım. Ganimetimiz bu. Şimdi ödün toplayacağız ve ev. Ha, ben ev yapıyordum en son. Evi bitirmek için gezdim biraz etrafta odun kırmak için. Sonra bir baktım buradayım. Ama evim nerede? Köyde de yaşayabilirim. Çok sıkıntı değil de. Çok garip ama neyse. Aa, ben bunu açmadım mı? Ha tamam, açtım evet. Ya buradaki bütün şeyler bize lazım. Çünkü köylüleri hapsetmemiz lazım da. Yani burada da yok. Da burada. Aa, kırık portal. Oo, burası iyi bir yermiş. Ya, bir köy daha çıkarım. Etrafta gezeceğim, ev yapmayacağım. Biraz denedim ev yapmayı da çok zor abi ya. O ses neydi? <gasps> Oo, servet bir. Şunu da ver. Şimdi şöyle bir portal yapabilir miyiz bakayım. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Yani buraya iki tane daha obsidyen bulup gelirsem açabilirim portalı. Öleceğim, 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 öleceğim. Yemek, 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 yemek. Turta al dedim ben. Oha, doyuruşa bak. Şu mağaraya bir girek 2 dakika. Başka yemeğim yok mu benim? Patates var, patates göm. Bu da yarım dolduruyor. Neyse, bunun farmını yapacağım, o yüzden çok harcamıyorum. Şimdi.
Tam buralarda bir yerdeydi benim yaptığım ev. Yapmaya çalıştığım ev. Bu ne köy? Köyün arkası bu. Yoksa yeni bir köy mü? Hiç görmedim ben burayı bu arada, köyün burasını. Kapıyı açılmış. Evet, buraya girdim. Ben buralara hep girdim. Hatta bir olay yaşadım. Köylü evden çıktı. Akşam oldu. Köylü evden çıktı. İki kapıyı da üstüme kapattı. Ha, burada çok bir şey yok ama crafting table'ları alabilirim belki ya. Ne yapacağım? Hadi bütün köyü sömürelim. Evet, bütün köyü sömüreceğim. Niye? Çünkü bilmiyorum. Ve bu arada <laughs> bir sürü çakmak taşımız var ve bunun neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ya bilmiyorum işte, öylesine bir sürü çakıl taşı aldım. Yani sıkıldım. Sabah olmasını beklerken balkabağı tohumları. Hocam alayım ben bunları. Ama bunları birleştiremiyorum mu? Bu ne lan? Ne oluyor lan? Yok ya. Kil bulursak bunu şey yapalım. Sen de verin, sen de verin, sen de verin. 5 zümrüt. Bir zümrüt daha. Kil lazım onun içinde bana. Bu evi de sömürelim. Burada tohum var mı? Yok, buraya full sömürdüm zaten. Oğlum bunlar bana lazım mı? Sen dedin değil mi? 5'e. 5'e bir kask veren. Hiç benim kaskım var mı? Bir şeye ihtiyacım var. Dın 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 dın. Eve gizli giriş atıyorum da niye oğlum, biraz sömürdüğüm yerler yok. Çünkü demir formu. Şaka şaka, bu yatakları alıyorum çünkü bir nedeni var. Öyle bir neden değil bir kere. Ender Dragon'u öldürmek için almıyorum bunu. Ender Dragon'dan ta nerede? Ben ta neredeyim? Ender Dragon'u öldürmek için elmas eşyalar lazım. Ben demir eşyalardayım da. Aa, tilki vardı az önce. Tamam da bana ne abi ya. Bunların hepsini aldım. Bunlarla iş veriyor muydu crafting table? Onu çok bilmiyorum ama. Ana envanterde yer kalmadı. Neye atalım? Şu eşyaları atalım. Onlar fakir işi artık benim için. Fakir işi. Ben yeni demir eşyalarım var.
<gasps> Sen nesin? Ya taş ustası bunu kes ya abi. İşsiz kalsan. İşsiz kaldı değil mi? <laughs> Aa evet, şunları da alalım bekle. Köylü evi yaparsak eğer bunlar lazım bana. Bunlar şu anda lazım. O yüzden alıyorum bunların hepsini. Ha, buradan yararlanıyorum şu an bir köyden. Çünkü bayağı bir yararlanmam lazım. Yatakları matakları olsun. Buradaki çalacağım şeylerle ev yapımı olsun. Derken bayağı bir zaman geçiyor. O yemek. Bunlardan da topla. Ha bir saniye. Bunların eğer şeyi varsa bunları bir şekilde alabiliyorsam ki makasla alabiliyorum onu biliyorum da. Onlardan alacağım biraz makasla. Hani bir dur bir bakayım makasla alabiliyor mu? Bir bakabilir miyim? Eğer alamıyorsam, alabiliyorsam eve çok güzel bir dekorasyon falan yapacağım. Ne hani? Şimdi bunda verimlilik 2 var yani bunun odunları daha hızlı kazacağım. Bu şöyle. Hani kırılmazlık mırılmazlık olsa. Tamam, bununla kırılana kadar odunlarımızı kazarız. Yok bunu biriktireceğim, şaka şaka. Biriktireceğim mi? O nasıl bir laf oldu? Böyle girmiştim. Çam fidanı bırakmışım ha. Şöyle uyuyalım hemen. Köy ve kırık portal bulmam çok iyi oldu. Oh, aha. Kitaplık. Şurada var mı? Orada da var. Yes. Huhu. Şu kamp ateşini de alacağım bu arada. Lazım. Oh hell no man. Lazım öyle kamp ateşi de bana. Merhabalar, gel bakalım buraya. Sen bana lazımsın. Sen bana lazımsın. Şuraya bir yere bir an önce bir ev yapmam lazım, biliyor musun? Öldüm öldüm öldüm. Arkadaşlar burada bitti. Evet, serimiz bitmiş. Aa, bitmedi. Lan iki tane set var diye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, serimiz burada bitmiş. <laughs> Tamam, onu da aldığımıza göre. Oğlum öldüm sandım bir an.
Orada ölebilirdim. Tamam, bu ev artık benimdir. Bakayım büyük mü ona göre. Evet büyük. Bu ev benim artık. Bu ev benim artık. Bir kadar ve bu eve giremezsiniz. Şimdi bu evi sömüreceğim. Burası sandık yeri olacak hatta. Eşyalarımı bir atayım. Köyde yaşayacağım biraz, sonra kendi evimi yapacağım. Burada çok yaşamak istemiyorum çünkü. Köylüler arasında bu demir golemi de edeceğiz. Yani demir golemi edeceğiz yani anladınız. Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Daha evi düzenleyeceğim ben bu evi. Daha yapacağım, daha baştan yapacağım evi. Mesela şurası bir fakir işi, anladın mı? Burası niye böyle mesela? Bu evi yapan salak mı mesela? Niye bunu böyle yaptı? Mal mı bu evi yapan? O yüzden şöyle yapıyorum. Evde. Hoppa, açılan yere bak şimdi. Hoppa, bak görüyor musunuz? Hoppa, bak gördün mü? Açılan yere bak oğlum. Kapı, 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 kapı yok. O yüzden buraya da bunları attık mı? Ortaya da yosunlu blok atak. İşte böyle tam bir harika. Tamam, burada bir tane sandığımız var. Şöyle şunu var, şunu var. Şunu ver elime, şunu da ver. Tamam. Burası sandık yeri olacak demiştik. Şuraya değil, şuraya yatak geliyor. Şuraya koyarım. Tamam. Hayır ya, dur ben bir yer açayım da. Oo tamam, açıldı. Burada Brawl Stars'ın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız da like. Evet, bu videoda esprimizi yapıyoruz. Ölmeden mezara. Evet, bu ölmeden mezara. Ölmeden mezara. Ya Ömer, ölmeden mezara.
Abi odunum var mı? Varmış o. Crafting table'ları başka yerde kullanacağım. Sen ona aşıksın. Sen ona aşıksın. Ömer seni döverim. Bak 3 tane yapsam yeter. Ha. Birazcık video kaynattık ama olsun şimdi. Şöyle. Şurada bir varil gelecek abi. Şuraya iki varil böyle. Burası o evin dışı mı? Evet. Sen ona aşıksın. Sen ona aşıksın. Kapansana. Şundan koyacağız iyi. Slip back. No, no. Slip back. Heh, tamam oldu. Evimin son hali böyle. Tamam, checkpoint'i biz de aldığımıza göre eşyalarımızı hazırlayıp madene inebiliriz. Evet. Tamam, şimdi yapabildiğim kadar bir yapayım da şundan. Sonra elmas melmas aramaya gideceğim artık madene. Abi bizim bir şekilde şu yemek sorununu halletmemiz lazım. Ona bir uzanalım. Daha akşam olmamış. Canı fullleyeyim öyle gideyim. Canı fullleyene kadar yapacaklarımızı söylüyorum. Köylü farmı, demir farmı, yani şey, köylü farmı, demir farmı, sonracığıma ne diyelim? Sonra tarla, havuç, fidan, ağaçların farmı, böyle bir yere sadece ağaç yapacağım falan derken ev yapacağım. En önemlisi de büyük kocaman bir ev, tarlası da olacak yanında. Üstüne hayvan çiftliği falan işte onlar ya işte bunu bir 5 bölüm anca. Ne 5 bölüm hatta 10 bölüm falan. 10 bölüm anca bitiririz biz onları. Ölmeden. Tabii ölmeden mezara. Yani ölmeden mezara bitirmemiz lazım. Ölmeden bitirmemiz lazım. Ölmeden mezara değil. Evet, canım da fullendi bu arada ben söyleyene kadar. Evet şimdi hemen maden girişimizi bulalım ve atlayalım içeri.
Ve ölmemem lazım. Düşünsene oyun zor yani. Her an beni öldürebilirler.
Sen ona aşık değilsin. Sen ona aşık değilsin. Unutmuş onları ateş yüklerinden.
Şu an ben şu bloğu alıyorum abi ya. Şu bloğu çok seviyorum ben. Bunlardan taş tuğla. Bunlardan yapacağız evi yaparken. Önce bana onlar lazım. Hadi gidelim. Şurada bir maden girişi var.
Ya Ömer.
Zor. Ettim tek dua. Ya ettim tek duam. Kabul olan tek duam sen.
Ya Ömer, beni niye korkutuyorsun? Ya bura bir maden mi?
Ya ben böyle Allah'ını seviyorsan burada maden mi de bana böyle sesler veriyorsun oyun? Değil mi? Birden elmas yağıyor kafama. Blok yağsa bile iyidir. Tabii üstüme düşmez. Vay be.
Wow. Wow.
Peki ben geri evimi nasıl bulacağım? Hadi şuranın ortası bir yarık olsun da gideyim. İçeride. Hadi orada bir köy de olsun, demircili memircili böyle. Mükemmel bir tane. Şu ateş yükünü şuraya bassam ne olur? Aklımda deli sorular ve evet doğru çıktı. Ama önce bir yemek. Ya bir de her yedim de geğiriyor ya. Ama full bir sürü demir de toplamamız lazım da. Eşyalarını yaptım, daha neyine yetmiyor derse bunların yedek eşyaları var, daha elmas bul. Ana! Nasıl? Bir canım mı gitti şimdi? Neyse tamam. Diğer bakırları falan alacağım. Burada Diyarbakır var mesela. Şunu alıyorum hemen.
Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara.
The sky. Ya yine mi? Tamam iyi, videomuz da bu kadar olsun.